Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şu anda 19. sezon Royal Pass'i tekrardan videosunu çekiyorum. Çünkü garanti olan şeyler var, belli olanlar var. Daha önce de çekmiştim. Her sezon ben iki kere video çekiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Neler değişti, neler oldu onları göstereceğim. Mesela bu kıyafet Royal Pass kıyafeti miydi diye birçok aklımıza soru işareti vardı. Evet, bu kıyafet Royal Pass kıyafeti arkadaşlar. Ama 100 level'da veya bize işte level kastığımız zaman vermeyecek. Bunu sadece Royal Pass'ten kastığımız ödüllerle, RP puanlarıyla alabileceğiz. Bu direkt 100 level'da bize verilecek set arkadaşlar. General Beetle seti. Direkt 100 level olduğumuz zaman alacağımız set bu. Yan taraftaki seti ise kastığımız puanlarla alacağız. Yani bu videoda 1 level'dan 100 level'a kadar alacağımız her şeyi tek tek göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca bu videoda özel 20 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. İlk videoyla ortak bölünecek arkadaşlar Royal Pass'ler, haberiniz olsun. O yüzden bu videoyu da like atıp güzel bir yorum attıktan sonra kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi o videoyla bu videonunkiler farklı arkadaşlar, haberiniz olsun. Sadece bölünecekler. Burada böyle bir setimiz var. Yani bu çekilişe katılarak şansınızı iki katına çıkarabilirsiniz. Ayrıca de 300.000 olduğumuz için derken abi şu silah ben hastayım ya. M200 yani bende bir tane yükseltilebilir deseni var. Bok gibi. Ama bu gerçekten çok güzel ki bunu herkes bunu kullanacaktır. Bunlardan çok fazla bahsetmiyorum. Altında işte platinde alacağımız kıyafetler bunlar. Bu da yine işte sezon 19 ödülü bu. Galiba elmasta mı veriyor ne? İşte silah deseni hangi kademede veriyorsa platta veriyordu galiba, tam emin değilim. Oradan alacağız arkadaşlar. Paraşütü konuşmaya gerek yok ve yani gerek görmüyorum çok fazla konuşmaya. Bakalım bundan sonra neyimiz var neyimiz yok. Beraber bakalım. Şöyle birazcık hızlı saracağım bu sefer. Royal Pass'imizin fragmanı bu şekilde. Bu arada bu sezonki Royal Pass'i indirimli alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda oyunda bir tane etkinlik var. Eğer o etkinliğe girip 3 arkadaşınızı davet ederseniz toplam 570 UC'ye Royal Pass'inizi alabiliyorsunuz. Bu arada şu Thompson ve Keleş mükemmel. Bu arada hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir de mini desenimiz var. Bunların iki tanesi Royal Pass'le verecek. Bir tanesini yine Royal Pass puanıyla alacağız. %99 ihtimalle Thompson'ı Royal Pass puanlarıyla alacağız. Mini ve Keleş'i bize verecek diye biliyorum. Şimdi beraber onu da görmüş olacağız. Bu sezon böyle böcek teması çok fazla var. O yüzden ileriye doğru hızlı hızlı sarıyorum. En başta vereceği level kıyafet şu arkadaşlar. Şu sağ taraftaki. 1 level'da bunu verecek. 50'de bunu verecek. 50 level'da bunu verecek olarak görünüyor ama büyük ihtimal 50 level'da bize kırmızı öğe bunu vermez arkadaşlar. Şunu verecek. Hemen göstereyim sizlere. 50'de şunu verecek. Ondan sonra şöyle hemen göstereyim sizlere. Yüzde bunu verecek. Bunu da Royal Pass puanlarıyla verecek arkadaşlar. Yani %99 ihtimalle böyle olacak. Yani %1'lik bir ihtimalle de değişebilir ama 1 level kıyafetimiz, 1 level kıyafetimiz, 50 level kıyafetimiz, 100 level kıyafetimiz. Bu kıyafet de kastığımız Royal Pass puanlarıyla olacak. %1 ihtimalle de seçim şansı verebilir. Emin değilim. %1 ihtimalle seçim şansı verilebilir ama Şu anda oyunda, yani beta'da şu anda bunu puanla aldırtıyor arkadaşlar bize. Şu kastığımız RP puanlarıyla aldırıyor. Onun haricinde buraları geçelim. Bir level'da mini veriyormuş bu arada. Evet, doğru tahmin ettik. Mini veriyor. Üstüne kıyafetin bu olduğuna bakmayın. Eski sezonlardan olduğu için öyle duruyor. Bu kafası ve kıyafeti ayrı, tek bir set değil arkadaşlar. Ayrı ayrı veriyor. Şöyle. Bu dansımız. 100 level dansı. Buradaki şeylerine bakmayın siz. Level yerleri değişik olabilir. Yani 10 level'da bu dansı vermez arkadaşlar. Hemen sonra devam edelim. Ha, bu arada birçoğunuzun bilmediği bir şey daha var arkadaşlar. Sezon 5'te verdikleri o kız saçları var. Şöyle yan tarafa. Bildiğiniz gibi üstten bağlı yan tarafı kızların çok beğendi. Bir de erkek sakallı bir şey vardı. Tip vardı. Erkeğin suratında sakal vardı. Onlar da Royal Pass puanlarıyla oyuna geliyor. Ben Instagram'da paylaştım. Böyle ufak şeylerin videosunu çekmiyorum. Instagram'da paylaşıyorum. O yüzden Instagram'ımda takip edin. Çünkü çekiliş kazananlarını da oradan açıklıyorum. Vezir Bey hesabına. Instagram Vezir Bey yazarak bulabilirsiniz. Bütün platformlarda varız arkadaşlar. Çanta burada çok güzel. Ben uçağa bayıldım. Uçak deseni de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şöyle uçak deseni zaten gördük. Çok fazla dediğim gibi diğer ilk video gibi uzatmayacağım. Çünkü belli olanları anlatmak istiyorum. Şöyle bedava bir Thompson desenimiz, pardon, UMP desenimiz var. Yani bedava. Bir şey diyemiyorum. Bomba desenimiz var bir tane. Şu saç arkadaşlar buradaki gösterdi. Şu saç 50 level'da vereceği kıyafetin saçı bu arada. Onu da göstereyim sizlere. Set olarak geliyor. Bu bombayı falan böyle buraları hızlı hızlı geçiyorum. Kaskımız bu şekilde olacak. İleride bunların 1 ve 2 ve 3 level hallerini göreceğiz. O yüzden ileriye sarıyorum. Hani neden ileriye sardım demeyin. Şöyle bir dansımız var. Bu yüzdeki kıyafetin diğeri. O kadın halindekinin şeyi. Dansı. Şöyle ileri saralım. Keleş bu şekilde. Bunu da Royal Pass'ten direkt bize ödül olarak verecek. Hani puan kasmayacağız. Direkt 90 level'da bu silahımızı alabileceğiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim, devam edelim. Evet, 100 level'da alacağımız set ise bu arkadaşlar. Benim size söylediğim set zaten. Biliyorsunuz. Göstermiştim. Bu dansı bu şekilde değil tabii ki. Dansını demin görmüştük, o kılıçlı dans. Set olarak geliyor. Kaskıyla beraber geliyor. Çok güzel. Kaskını belki yüzde vermez, böyle erken level'larda verebilir. Onu da bilgisini sunayım sizlere. Başka ya şu set şöyle çok güzel duruyor bakın. Yani çantasıyla, kıyafetiyle, keleşiyle gerçekten çok güzel bir bütün duruyor.
Şöyle bakalım. Bu ikinci dansımız. Bunu ileride yine göstereceği için buraları sarıyorum arkadaşlar. Evet. İkinci Royal Pass kıyafetimiz bu. Puan kasarak alacağız. Kaç bin puan olur? 9000 mi olur artık? 7000 mi olur bilmiyorum. Ne kadar olur. Ama bu da yine iki parça olacak. O kötü. İki parça olması. İkisine de ayrı ayrı para vermek gerekecek çünkü. Ama belki seti alınabilir. Kafalığa başka bir şey takılabilir mi bilmiyorum. O yüzden bunu hemen ileri sarıyorum. Dansını gösteriyor bu şekilde. Evet. Dansı bu şekilde. En son o böceği bir ablamız kütletiyor. Evet, gördüğünüz gibi ablamız bir kütletti. Şöyle bir samuray kıyafetimiz var. Şu şekilde. Bunu yüzde zaten göstermişti. Arkadaki böyle şeyler çok güzel, hoşuma gitti. O yüzden buraya da çok fazla göster. Dansını gösterelim. Dansı bence gelmiş geçmiş en güzel danslardan biri. Tam TikTok dansı, böyle lobideki video çekileceklerden. Onu da gösterdik. Sezon 19 Royal Pass 1 and 50 outfits. 1 level'da ve 50 level'da vereceği kıyafetler. Bunu 1'de veriyor arkadaşlar. Şöyle kıyafetin giymesi. Bunu 1 level'da alacağız. Evet, 1 level kıyafetimiz bu. Şöyle gösterelim. Bunun dansı mansı hiçbir şey yok. Hemen 50 kıyafetimizi görelim. 50 kıyafeti bu arada hiç kimseye bence kullanacağını düşünmüyorum. Şu saçı kedici kulağını belki kullanan olur. Onun haricinde kimse kullanmaz. Şöyle bir Thompson desenimiz var. Bu Thompson deseni de yine Royal Pass puanı ile alacağız. Kastığımız Royal Pass puanlarıyla alacağız. Şöyle bir motosikletimiz var. Onu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu miniyi zaten oyun başına verecek bize direkt. Çok güzel bu arada mini. Yani yükseltilebilir gibi sanki. Evet. Bu da yine aynı şekilde kastığımız puanlarla alacağımız bir motosiklet deseni. Bence güzel. Hoşuma gitti. Joker motosiklet olmayanlar için çok güzel bir alternatif ve bedava. Royal Pass alanlar için yani. Şöyle bir tek yani <laughs> önüne sadece bir tane emoji koymuşlar. Bunu da yani desen diye itelediler arkadaşlar. Şöyle bakalım başka neler var. Şöyle bir şey var. Bunlar da şeyler 1, 2 ve 3 halleri çantanın kaskın arkadaşlar. 2 level'ı çok kötü çantanın. 1 level'ını bir merak ediyorum. Ha, 1 level'ıymış bu, pardon. 1 level'ı baya kötü ya. Ben bunu tam hatırlamıyorum. İlk videoda galiba burayı düzgün izlemedim ben. 2 hali nasıl da? 2 hali iyi, iyi, iyi. En azından güzel, iyi. Kıyafetle beraber çok güzel durur bu arada. Ama mesela bunlar şu la bu böyle o samuray kıyafetine uygun. Mesela bunu pembe karaktere takamazsın bu çantayı. Çok kaba durur. Yani pembe ikinci o 100 RP kıyafeti çok kaba durur bence. Bilmiyorum yani ona alternatif bir şey gelir mi? Mesela şu da şu pembe silah da o 100 RP kıyafetiyle uygun. Bu bununla uygun değil mesela. Bunun bir hali çok şey abi. Buraya sanki böyle gelmişler tornavida sokmuşlar kalmış gibi duruyor orada. İki hali güzeldi. Evet, iki hali gayet güzel bu arada. Tatlı. Üç hali zaten baya baya iyi. Ama büyük ihtimalle bunu herkes şey yapacak. Kendi kaskını gizleyerek oynayacak. Çünkü samurayın kafası çok güzel duruyor. Onun haricinde başka ne vardı?
Bakacağımız. Parça bonus. Ha, bu bonus da şey arkadaşlar. UC yüklediğimiz zaman hani yeni sezon geldiği zaman UC yüklediğimiz zaman işte yukarıda sağ bir tane köşede bir tane emoji çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. İşte UC yüklediğin için sana bedavaya bunları veriyorum diyor. Ya şu kıyafeti veriyor. Kimse yani bedava olduğu için alacağız. Şu kartı da alacağız büyük ihtimalle. Ama şu tava çok hoşuma gitti. Yani 180 UC büyük ihtimalle ben bu tavayı veririm arkadaşlar. Tava çok çok hoş. Yani çok güzel bir tava. Buna da verilir abi yani. Efendim buradan da Met Temizlik kanalına çok çok teşekkür ederiz. Bize bunları sağladığı için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.